Zonlar.
Zone napalm.
Zonlar. Low. Canimsin. Sage Sage Sage. Sage. Sage Sage.
Sus az bir ya.
Tamam canim.
Sage al Sage.
Bu arada kıza benzer ha. Sesin kıza benzer.
Gerçekten.
Evet. Yap gene.
Sage alsana.
Tamam şimdi şeye benzedi. Özür çocuklara benzedi. Boş ver. Hazır göre mikrofonu amına. Zonlar. Sova. Sova. Low.
Canımsın kanka.
Evet kanka. Canimsin. Merhaba canlarım.
İki Evan.
Ananı sikeyim. Canim. Canimsin.
Aslanım Sova.
Canim. Sova gelsene canim.
Oradadır ha.
Merhaba canim.
Canim.
Spike'ı götümüze sokacak. Bravo canlarım.
Kör oldum.
Öf, kolsuzluğum tuttu gene.
Ben yapamıyorum ya.
Sikeyim balini zaten. Heaven'da 50.
Evan al.
Bir düşman kaldı. Orada. Hayatım boşa gitti.
Bravo canim.
Ve soldadır ha.
Ama kayboldum ben. Neredeyim ben?
Yardım edin belki girmeyin.
Allah belasını versin.
Aha.
Sova gel canim.
Abi, aa.
Bir düşman kaldı.
Aa, kanalizasyon.
Orada. Kör ahmaklar.
Aa, mükemmel.
Tamam canim. Ben adayım.
Bir düşman kaldı.
Hoş geldin canim. Merhaba canlarım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bok gibi öldük.
Puho.
Pinti olma.
Öldün mü canim?
Harca. Kalmaz elinde.
Allah belanı versin, beni vurdun amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Heaven.
Bu adamla bir oynarız oynarız.
Bu omun kolsuzdur ya.
Taraf değiştiriliyor.
Neydi lan?
Öyleyim canim.
Canım çok kolsuzsun ya.
Bana kolunu ver canim.
Fazla yok ki canım.
Kolunu sikim canim.
Ben de seni sikim canım.
Olur canim.
Tamam canım.
Ne zaman canim?
Sen ne zaman istersen canım.
Hemen şimdi canim.
Adres ver geliyorum canım.
Veriyorum canim.
Ver canım.
Bursa Travesterköy.
Tamam canım geliyorum.
Gel canim.
Oyun bitsin geliyorum canım.
Tamam canim. Öldüm canim.
Spike yerleştirildi.
İntikamını aldım canım.
Canimsin canim.
Ben kill oynuyorum ya.
Yaş kaç canım?
Sen kaç istiyorsun canim?
Fark etmez canım, nefes alsın yeter.
Allah belanı versin.
<laughs>
Yaş kaç canim?
15 canim.
Doğru söyle canim.
Doğru söylüyorum canim.
Spike B'de düştü.
<laughs> Gerizekalı.
Tek kolunu Brimstone'a ver canim.
Başka bir şey versem olmaz mı canim?
Küllüğü de versen olur canim. Omun nerelisin canim?
Kıbrıs canim.
Belli oluyor canim.
Nereden oluyor canim?
Konuşma tarzından canim.
Tabi oğlum amına.
Kaçaman kurtulaman Kıbrıs var üstünden.
Tabi ya, ayıp ettin yani ha.
Kıbrıs'ın neresindendisindir canim?
Ben saldım maçı.
Neresinden sindinden denir.
Mouse'a canim.
Bu bir son gene geberecek ha. Bu şeyden.
Gene öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu bir sansaydık ben öldüm amına koyayım.
Çıkarsam sikerler beni.
Götünü ben korurum. Önce yaşayabilirsin eleman.
Kör attı ya.
Phoenix düştü.
Lan nerede ya?
Omun sana kol lazımdır canim.
Kör oldum lan göt.
Spike yerleştirildi.
Geliyor. Kaçın bence.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görüyordun canim.
Yarrağı görürdüm amına koduğum.
<laughs>
Oo, küfür etme canim.
Tamam canim.
A'yı ben tek koruyacağımdır canim.
Yarrak yapacaksın.
Adamlar A geliyordur, sıçmışımdır canim.
Geliyorum canim. Uf, çok kolsuzlaştım lan.
Lan amicuk.
Ha.
Ellerinize sağlık canim. Kaçaman kurtulaman canım.
Siktiler bizi canim.